Uygulama içerisinde Type Tool altında kullanabileceğimiz birden fazla öge de mevcuttur. Örneğin Horizontal Type Mask Tool. Bu sayede içini sonradan doldurabileceğimiz yazılar oluşturabiliriz. Bu tool'u seçtikten sonra ekranda yazı yazmak istediğiniz yere tıklayıp istediğiniz metni girdikten sonra onaylarsanız bunun temel seçim araçlarıyla seçilen bir alan gibi karşınızda göründüğünü fark edersiniz. Daha sonra bir seçim aracıyla bu alanı ekran içinde taşıyabilir veya Edit menüsü altından Fill seçeneğiyle içini herhangi bir renkle doldurabilirsiniz. İsterseniz buradan opacity ayarlarını yapar, daha sonra da OK diyerek sonucu görebilirsiniz. Aynı şekilde Select menüsünden deselect diyerek de bu seçimi kaldırabilir. Tersini seçebilir veya daha sonra kullanmak için tekrar bu selection'ı save edebilirsiniz. Ben bu çalışmada deselect diyerek yazımın burada kalmasını istiyorum. Aynı şekilde Vertical Type Mask Tool ise bu yazım işlemini yukarıdan aşağı doğru yapmama yaramakta. Yine kırmızı ekrandan tamam diyerek çıkıyorum. Herhangi bir seçim aracıyla yazımı istediğim yere taşıyorum. Ve Edit Fill diyerek içini istediğim bir renkte, örneğin burada foreground rengi siyah olarak belirlenmiş. Onunla dolduruyorum. Select menüsünden de deselect deyip çizimimin en son haline bakıyorum.